Şşt, hadi bak ya. Şımarma fazla. Ne oldu? Üzerine çadır çekip burada kalıyormuş insanlar. Oh, burada var. Arkadaşlar sürümüz ilerliyor. Ben de buraya oturdum. Mahsun da geldi yanıma yattı. Şu an sabahın erken saatleri. Güneş yeni yeni doğdu. Mahsun, seninle gel birazcık hasbihal edelim. Ee, nasılsın? İşler nasıl gidiyor? Ot durumu nedir? Var mı kurt murt? Çok akıllı bir hayvan arkadaşlar. Bana da çok bağlı. Hep benim peşimde falan dolanıyor. Bakın sürü gidiyor. Sabah yani. Karnı aç normalde. Ama onun için umurunda değil. Ben buradaysam o da burada. Mahsun. Yavaştan kalkalım mı oğlum? Aslan parçası. Şşt. Gidelim ya yavaş yavaş. Gel gidelim, boş ver ya. Burada oturma zamanı değil, hadi. Hadi oğlum. Şşt. Hadi kalk ya. Şımarma fazla. Gel. Şımarık. Aslan parçası, aslan. İşte bunu kıskanıyor arkadaşlar. Mahsun'la aramızı bozmak istiyor. <laughs> Aslan parçası. Çok bağlı. Bunu inşallah çiftliğimizi kurduğumuz zaman arkadaşlar, eğer o zamana kadar Mahsun kalırsa çok güzel olacak. Mahsun'u yavrularından üreteceğiz. Sen yürü, ben de geliyorum. Yürü. Hadi. Çiftliğimizi kurarsak Mahsun da baş damızlık olacak. Tabi o zaman boynuzları falan daha güzel olacak. Daha büyük olacak. Şşş, Mahsun. Şş, şş, şş. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel bakalım, gel. Mahsun. Burnunu yakalım mı seni? Allah, gel bakalım. Aslan parçası. Çiftliğimizin baş damızı. Geç hadi git. Hadi. Şımarma hadi. Hadi. Git. Hadi git. Mahsun git. Git. Çiftliğimizin baş damızı Mahsun olacak arkadaşlar. Çiftliğimizin favori ismi. Mahsun. Gel gel gel. Gel bu kuyruğunu yakarım, gel. Şşt. Gel lan. Lan gel. Mahsun. Bak bak bak, şımara bak, şımara. Şımaraya bakın. Şımarık.
Ne oldu? Şımaramadın mı bugün? Kerata. Gel bakalım buraya gel. Gel, gidemezsin oraya. Masum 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 gel. Çık çık. Gel gel gel. Asun. Asun. Bir tane vurayım mı sana şimdi? Şımardın mı? Ha? Şımarıklık mı yapıyorsun? Şımardın mı sen? Hadi gidelim gel. Arkadaşlar Masum böyle işte. Tam bir şımarık. Arkadaşlar bugün bayağı bir sis var. Kuzuları da çok otlu bir bölgeye getirdim. Şimdi burada e, bazı yıkık yerler var. Eskiden burada insanlar yaşıyormuş. Hayvanlarıyla işte burada duruyorlarmış. Burası büyük bir çukur. Hayvanlar burada yatıyorlarmış. Bakın buraları böyle. Yani burası öyle güzel ki fazla rüzgar falan da almıyor. Harika bir yer. İnsanlar da böyle taşlardan yerler yapmışlar. İnsanlar da burada kalıyorlarmış. Bakın. Üzerine çadır çekip burada kalıyormuş insanlar. Şurada birkaç tane daha vardı aslında. İşte böyle yerler var yanlarında yine. Burada oda olabilir. Bakın. Burası oda. Bir oda da burada var. Tabii içinde ağaçlar çıkmış, büyümüşler. Yani burada eskiden insanlar barınıyormuş. Çok güzel bir manzarası var şu anda buranın. Bayağı bir sis geliyor. Çiçekler açmış. Harika. Arkadaşlar şu kuzuların yediği büyük otlardan bir müzik aleti yapacağız. Şimdi uygun olanı arıyorum. Şöyle ne kalın olması lazım ne ince. Bakalım, bunların içi boş arkadaşlar. Ee, güzel ses çıkıyor yaptığımız zaman. Şimdi yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Siz sesini neye benzeteceksiniz? Yorumlara yazın. Bakalım.
Şu nasıl? İyi değil. Şu biraz ince ama. Şimdi onu bir bulalım arkadaşlar. Uygun otu. Ona göre yapalım. Oh, burada var. Şu çok güzel arkadaşlar. Şuradan keseceğiz. Burası eklem yeri olduğu için buradan kesmiyoruz. Buradan keseceğiz. Biz de buradan keseceğiz. Şimdi başlayalım. Kestim arkadaşlar. Ee, burası bakın eklem yeri olduğu için burası dolu. Burası boş. Boş yerden şimdi şimdi şu dolu yerden keseceğiz. Bakın şöyle. Göstereyim hemen. Şöyle şuradan şöyle bir kesit alacağız. Şuraya kadar. Yalnız koparıp atmayacağız. Kes, keselim, ondan sonra size göstereyim. Yaptım arkadaşlar, bakın. Şöyle şuradan bir kesit aldık. Yalnız çıkarıp atmadık. Orada hala duruyor ama bir boşluk oluştu. O boşluk titreşim yaratacak ve ses çıkacak. Şimdi deneyelim. Evet, sesi aldık arkadaşlar. Şimdi e, altı tane delik açacağım. Ondan sonra bakalım sesi neye benzeyecek. Arkadaşlar üç tane delik açtım. Bakın şöyle. Çünkü tek elimizle çalacağımız için. Ama siz altı tane delik açabilirsiniz. Şimdi e, üfleyelim bakalım nasıl bir ses çıkacak. Şimdi hazırlayalım. Biraz sesi tok çıktı. Keşke e, biraz daha ince ince borudan yapsaydık, ince ottan. Biraz sesi kalın çıktı. Tek elle çaldığım için arkadaşlar çalamıyorum. Ama yani biraz daha ince yapsaydık, iki elle çalsaydık daha güzel olurdu ama biraz kalın ottan yapmışlar herhalde. Başka bir zaman arkadaşlar incesini yaparız yine. Şimdi biraz daha uğraşayım, sesini inceltmeye çalışayım. Ondan sonra bir deneme daha yaparız. Arkadaşlar bu titreşim çıkan yerin kabuğunu biraz soydum. Şurayı. İnşallah sesi incelmiştir. Şimdi öyle deneyelim.
Biraz daha çalışayım üstüne arkadaşlar. Şimdi iyice arkadaşlar incelttik. Bir de şimdi çalalım. Haydi bakalım. Tekerle çaldığım için alışmamışım. Bir türlü yapamıyorum da. Şimdi telefonu bir yere mi indirelim, ne yapalım? Çalmaya deneyelim. Telefonu şöyle şuraya koysak sıkıntı olur mu acaba? Olmaz. Harika oldu. Şimdi deneyelim bir de. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Yoksa kuzuların psikolojisi bozulacak. Çok dikkatli dikkatli bakmaya başladılar. Artık arkadaşlar başka zaman yine daha güzelini yaparız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.